Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni videoda daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Arkadaşlar bugün sizlerle beraber nasıl Brawl Stars'ta kendi haritanızı yapabileceğinizi göstereceğim. Daha çok böyle garip videolar, eğlenceli bu tür içerikler gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar bu işlemi gerçekleştirebilmeniz için şu şekilde Play Store üzerinden Brawl Maker isimli uygulamayı indirmeniz gerek. Bu yaptığınız haritayı oynamanız için de Rebrawl for bilmem ne bilmem ne yazıyor. Şimdi bunları yapabilmeniz için şöyle Google tarayıcısından buradan Rebrawl Makers yazmanız gerek. Ondan sonra burada Rebrawl sitesi çıkacak. Bundan sonra aşağı inmeniz gerek. Aşağı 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 inmeniz gerek. Ve burada Rebrawl Maker çıkacak. Buradan buraya bastıktan sonra yeşil bir arka fonlu yer gelecek. Hemen buradan bu mavi butona basılı tutup artık tarayıcınız neyse buradan benimki Samsung, buna seçe basıyorum. Artık zaten bundan sonrası çok kolay. Rebrawl buradan indirmeniz gerek. Kesinlikle hiçbir kaygınız olmasın arkadaşlar. Çünkü neden? Siz Rockstar Games sitesinden GTA 5'i indirebiliyorsanız bunu da indirebilirsiniz. Hiçbir şekilde sıkıntı olmayacak. Yani Google üzerinden indirilen oyunlarda hiçbir şekilde sıkıntı olmuyor. Şöyle söyleyeyim. Bir virüs kapmayacak. Ben indirdim, hiçbir şekilde virüs mürüs yok. Şimdi buradan indire bastıktan sonra o indirecektir. Şimdi indirdikten sonra şöyle bir şeyin olması gerek. Belgeler veya artık sizin neyse dosyaların veya artık neyse siz o kısmına gelmeniz gerek. Buradan indirilenlerden Rebrawl'a basıyoruz.
Burada uygulamanın hazırlandığını söylüyor. Ayarlar kısmından bilinmeyen kaynakları açıp çek. Ondan sonra arkadaşlar Brawl Maker sitesine girelim. Açılıyor. Bu uygulamayı da Play Store'dan yükleyebilirsiniz dediğim gibi. Ben şimdi burada bir harita yaptım. İnanmıyorsanız tekrar bakın bir tane daha bir şey koydum. Neyse, bunu silelim. Buradan bunu save diyorum. Yani kaydet diyorum. Buradan da play'e basarak reklamı geçerek oyunu başlatabilirsiniz. Ben de arka planda açık olduğu için direkt gireceğim. Ama direkt biz yine de basalım. Şöyle biz reklamları kapatmaya çalışalım. Allah'ım yarabbim. Şu anda facecam'le kapatmaya çalışıyorum. Evet. Reklam bittikten sonra oyununuzu direkt açacaktır. Siz karakterlerin doğacağı yeri ayarlayabilirsiniz. Ben haritanın sonunu ayarladığım için bu şekilde oldu. Bakın gördüğünüz gibi indirebildik. Çok güzel bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Arkadaşlarınızla oynayabiliyor musunuz tam bilmiyorum. Onu da deneyerek eğer oldu dersin, yani olduysa yorumlara lütfen yazın. Bu şekilde eğlenceli yani kendi haritanızı. İsterseniz futbol, isterseniz hesaplaşma. Oradan oyun modlarını seçebiliyorsunuz. Benim videom bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.